Düzgün çokgenlerin alanı nasıl bulunur? Düzgün çokgenlerin alanını bulmak için arkadaşlar öncelikle her düzgün çokgenin çevrel çemberinin ve iç teğet çemberinin merkezi aynıdır ve buna biz düzgün çokgenin merkezi diyoruz. Bakın şu altıgen üzerinde gösterirsek çevrel çemberin ve iç teğet çemberin merkezi aynıdır ve bu aynı zamanda bizim çokgenimizin merkezidir. Şayet bu merkezden çokgenin köşelerine doğru doğrular çizerek birleştirme yaparsak kenar sayısı kadar birbiriyle aynı olan üçgenler elde ederiz. Düzgün altıgende daha net görüldüğü için bunu gösterdim. Bakın o merkezle köşeleri birleştirdiğimizde kenar sayısı kadar üçgen elde ederiz ki bu üçgenler birbirinin aynısıdır, yani eş üçgen deriz. Demek ki biz bu üçgenlerden birinin alanını bulursak kenar sayısıyla çarptığımızda tüm çokgenin alanını da bulmuş oluruz. Büyük şekilde devam edersek bakın şuradaki alfa ve R lazım bize. R'yi ve alfayı bulduktan sonra alanı nasıl bulacağız? Alfa daima düzgün çokgenin dış açısıyla aynıdır. Örneğin şuradan görürsek dikkat ederseniz bakın bu altıgende kaç tane üçgen var? altı tane. E tamam üç yüz altmış olduğuna göre üç yüz altmışı altıya böldüğümde bir tane üçgenin tepe açısını mı bulmuş oluruz? Yani altmış. Bu aynı zamanda düzgün çokgenin, düzgün altıgenin nesidir? Dış açısıdır. Demek ki şurada bize gerekli olan alfa daima nereden gelecek arkadaşlar? Düzgün çokgenin dış açısından gelecek. Bir düzgün çokgenin dış açısını bulabiliyorsak alfayı bulabiliyoruz. Bundan sonra artık üçgenlerden birinin alanını bulursak, tabi değişik işlemler yaparak R'yi de bulabilmemiz gerekiyor. Sorunun zorluğuna göre belki direkt verebilirler R'yi, bazen de uğraştırabilirler. bir bölü iki defa üçgenin alanını sinüsten buluyorum. R çarpı R çarpı sinüs alfa. Bakın bir tane üçgenin alanını bulduk şu an. E ne istiyorum ben? Tüm çokgenin alanını istiyorum. O zaman ne yapmamız lazım? Bunu bir de n'le, yani kenar sayısıyla çarpmamız gerekiyor. İşte düzgün çokgenlerin alanının bulunma mantığı budur diyoruz.